Bilgilendiriciden Lezzetli Tarifler kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, çok güzel, çok lezzetli, enfes bir tarifle yine karşınızdayım. Bu enfes kurabiyemizin yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu oluşturmak için öncelikle yarım çay bardağı sütümü dahil ediyorum. iki çorba kaşığı şekerimi, bir tatlı kaşığı mayamı dahil ettim. Biraz karıştıralım. Evet, iyice çırptıktan sonra bir tane yumurtam var. Onu dahil ediyorum. Onu da bir miktar çırptıktan sonra bir fiske tuzum var. Onu da dahil ediyorum. Ve yüz elli gram eritilmiş tereyağımı dahil ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel çırptık. Şimdi unumuzu peyderpey dahil etmeye başlayalım. Arkadaşlar vanilya da dahil edebilirsiniz. O da farklı bir aroma, farklı bir lezzet katar. Ben vanilya dahil etmiyorum. Böyle de çok güzel. Tercih meselesi tabii ki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel oldu hamurum. İyice yoğurduk. Hamurumuzun böyle güzel olduğuna kanaat ettik mi bırakıyoruz. Üzerine örtüp yarım saat dinlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, yarım saati doldurdu. Bir miktar kabardı. Şimdi işleme başlayalım. Evet, bir miktar tezgahıma un serptim.
Elimle biraz yayıyorum. Evet arkadaşlar, bir miktar da üzerine un serpiyorum. Bu arada ben e, un miktarımı söyleyeceğim. Hamurumu yoğururken üç su bardağı un kullandım. Evet. Böyle. Evet, altına bir miktar daha un serpeceğim. Evet, çevirdik. Evet, şu yüzeyine de bir miktar un alacağım şimdi. Evet, bir miktar şeker döküyorum. Yarısına, açtığım hamurun yarısına şeker döküyorum. Evet, diğer tarafı, şeker dökmediğim tarafı şeker döktüğüm tarafın üzerine getirdim. Evet, merdanemle biraz daha inceltiyorum. Evet. Şimdi yine bir miktar yarısına şeker döküyorum.
Diğer e, şeker dökmediğim tarafı yine katlıyorum. Yine bir miktar açalım. Evet, yine şeker döküyorum. Bu defa her yerine yaydım. Ve şuraya biraz daha dökelim. Yaydım. Şimdi bir kez daha katlıyorum. Ve tekrar döktük şekerimizi. Şu aşamada bir su bardağı şeker kullandım arkadaşlar. Evet, şu aşamada biraz açalım. Şöyle incelteceğiz arkadaşlar. Ama tek taraflı değil tabii. Alt üst çevirerek yapıyoruz. Bir miktar açtım. Şimdi çevireceğim. Şöyle de bir açalım. Evet. Arkasına çevirdik. Ve e, şimdi üç çorba kaşığı şekerimi tabağıma aldım. Bir tatlı kaşığı da tarçınımı dahil ettim. İyice karıştırıyoruz. Hazırladığım şeker ve tarçınımı karıştırdım iyice. Şimdi açtık tekrar hamurumuzu biliyorsunuz. Bunun yüzeyine döküyorum. İyice yayacağım.
Her yerine yaydım arkadaşlar. Şimdi elimizle de biraz düzeltelim. Eksik yeri kalmasın. Evet, her tarafına yaydık. Şimdi kesiyoruz. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Evet, şimdi bu şekilde de keselim. İsterseniz kalıplarla da, evet isterseniz dediğim gibi kalıplarla da kesebilirsiniz. Ölçüyü o şekilde de ayarlayabilirsiniz. Kestik arkadaşlar. Böyle alıyoruz. Tepsiye yağlı kağıt serdiğim tepsime sıralıyorum. Evet arkadaşlar, böyle alıyoruz, yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, tamamını tepsime sıraladım. Şimdi önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında pişirmeye gönderiyorum. Ve fırından çıkardığım enfes bir görüntü. Gördüğünüz gibi çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Mutlaka deneyin derim. Hakikaten çok nefis, altı üstü gayet güzel pişti. Şöyle enfes bir kurabiye. Lezzeti çok daha güzel. Bakın katları bile görünüyor hala. Yapacak, yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.